İnşallah vurmaz ya. Bak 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 orada orada. Bu ses geliyor mu?
Geliyor geliyor, duyuyor musun beni?
Abim nasıl?
Selamünaleyküm. Ses ses ses.
Aleykümselam abi, nasılsın, iyi misin? Ama silahımı attım abi.
Vur vur vur, vur kardeşim.
Bana silah versene abi.
Hah.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir pubg Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, başlıkta da gördüğünüz gibi Serkan hocamıza oyunda denk geldik. Çok güzel, eğlenceli bir video oldu. Sizlere dostlar yükseltilebilir araba desenlerini gösterdik, inceledik. Scarlet gelmiş oyuna, onu da sizlere gösterdim dostlar. Çok güzel, eğlenceli, o kadar güzel bir video oldu ki dostlar. Bu arada Serkan hocamız bizi ekledi oyundan. Buradan da ona selamlar olsun abim, seviliyorsun. Sizler de bu tarz videoların devamını istiyorsanız eğer ki videomu lütfen beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hadi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. İyi seyirler, seviliyorsunuz. İlk önce U A Z arabayı bir inceleyelim. U A Z deseni dostlar görüyorsunuz. Seviye bir deseni, hatta üç seviyelik var. Yükseltilebilir bir araba bunların hepsi. Üçü de yükseltilebilir dostlar. Yani e, bence güzel bir araba. Seviye biri baktığımda yani o kadar fazla bir şey diyemiyorum ama Enver sen ne diyorsun bu konuda? Yani arabaya bir bakalım.
Şimdi bir seviyesi de normal gibi ya. İki seviye en azından güzel.
Aynen, biz bak bir seviyede şöyle bir şey var.
Kötü gibi.
İki seviyede, ha abi bak bir dakika, bir seviyeye baktığında aynen aynen.
Kenarları çıkıyor yani bir türlü.
Bir seviyelik hali yani idare eder ama iki seviyeye baktığımızda dostlar görüyorsunuz abi acayip güzel. Hele ben şu ön kısmını aşırı şekilde beğendim. Yani şu yanları olsun, rengi olsun hepsi çok iyi ama e, üç seviyeye baktığımızda dostlar gördüğünüz gibi üç seviye hali aşırı şekilde, yani o kadar güzel ki yani şu zincirler olsun, arabanın yanındaki desenler, ya keşke şöyle bir şey olabilirdi bakın.
Üç seviye de güzel. Aynen.
Şu arka tarafta hani şu cam yeri var, orası keşke kapalı olsaydı dostlar.
Kapalı olsa.
Aynen ya, orası kapalı olsaydı bence gayet güzel olurdu.
Aynen.
Yani açık ya şu an, aynen açık olduğu için birazcık kötü olmuş ya.
Şu kenar camlar kapalı.
Yani kapalı olsaydı bence güzel olabilirdi.
Değişik ya.
Hatta şöyle bir olay var, üst tarafa da, arabanın üst tarafına da şöyle güzel bir bir şeyler koyabilirlerdi. Bence daha iyi olurdu ama şu anki hali bence gayet güzel.
Aynen.
Ee, şöyle hatta sizlere tekrardan göstereyim, görüyorsunuz. İki seviyelik hali bu. Ben iki seviyelik halinde beğendim. Üç seviyelik halinde beğendim kankam. Ama bir seviyelik kötü. Onun normal bir desen diyelim biz. Her neyse şöyle hemen hızlı bir şekilde bir Toros'a bakalım.
Aynen.
Bu da e, artık e, balkabağı arabası diyor. Bir seviyelini ben beğendim kankam. Bir seviyeli harbiden çok güzel. Yani şu yanları falan olsun. Hadi iki seviyenin bir seviyenin arasında ne fark var ki acaba? Enver bakalım hatta.
Şimdi farkı bak, üstünde desen var mesela bak.
Harbiden bir farkı var mı? Şu yanlarda bir bir dakika bir bakayım.
Ön tarafta var desen.
Allah Allah oğlum, arabanın tekeri mi değişik yoksa bana mı öyle geliyor? Yani bir fark yok sanırım ya.
Aynen değişiyor.
Şu baksanıza dostlar.
Bak tekerine baksana bir değişiyor.
Bir dakika. Tek, aynen aynen tekerler değişiyor dostlar.
Tekerlek değişiyor.
Tamam tamam. Tekerlerin şu kısmı var ya, mouse'a bakarsanız mouse imlecine şu kısımlar dostlar değişiyor. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi şuraları bir kapanıyor kankam. Yani tek tekerlerini mi değiştirmişler ya? E yine tamam, iki seviye de idare eder. Üç seviyeye baktığımızda bal kabağı var hemen aracın üstünde. Dediğim olay aslında şu. Hani U A Z'da da bunu yapabilirlerdi. U A Z'da da yani yeni bir şey koyabilirlerdi şu üst tarafa. Bence gayet güzel olurdu. E, Toros halini gördüğünüz gibi üst seviyelik hali dostlar bu. Yani aşırı şekilde bunu da çok güzel yapmışlar. Hemen bir diğer Toros'a bakalım. Onun nasıl? Şöyle seviye biri gösteriyorum. Ya seviye biri dostlar yani acayip kötü kankam. O kadar kötü ki ya bence bana göre, yani benim kendi düşüncem, ya bence bir tık daha geliştirebilirlerdi. Bakın seviye iki, bakın dostlar, bakın iyi bakın. Seviye ikiye tıklıyorum. Şu kısımlara bakın. Mouse'un imlecine bir bakar mısınız? Şu kısımlar bir seviyeye baktığımda e, gördüğünüz gibi şu orada yok, tamam mı? İki seviye tıkladığımda kankam hemen şurayı değiştirmişler.
Tekerlek.
Aynen tekerlere de bir bakalım. Tekerleri de dostlar e, aslında burada en var.
Tekerlekleri güzel ya.
Burada aynı tekerleri güzel aslında. Bak şu Toros'unkine baktığımızda iki seviyelik teker, hatta üç seviyelik baktığımızda kankam bu tekerler bence gayet kötü. Ama şu Toros'unkine baktığımızda bence çok iyi.
Ya sadece kenarlarına.
Dostlar ben bu sondakini fazla beğenemedim. Hatta üstünü de sizlere göstereyim. Üstü bilemiyorum ya. Üstteki fazla güzel değil. Aslında bunu mezarcı kesinlikle bunu alır. Mezar taşı, bu mezar taşı sanırım. Yanlış bilmiyorsam mezar taşı.
Aha,
Bunu mezarcı kesinlikle alacak var ya.
mezarlık işte.
Bu arabayı kesin alacak ya. Buradaki tek olay arabanın üstüne şu mezar taşını koymaları zaten. Fazla bir şeysi yok ki. Tekerleri değiştirmişler. Şöyle bir e, klasik bir desen yapmışlar. Normalde bu oyunda var mıydı ya bu desen Enver?
Ona benzer bir tane var orada.
Aynen buna benzer bir desen vardı dostlar ya.
Öküzün ismi var.
Yani bilemiyorum, ben e, burada bunu beğenemedim. Sizler hangisini beğendiyseniz yorumları kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Ben burada dostlar e, bu Uaz'ı U A Z'ı beğendim ilk önce. U A Z'ı göstereyim. üç seviyelik halini beğendim. iki seviyelik halini de beğendim. Toros'u da beğendim. O kadar yani dostlar. Sondaki fazla güzel değil. Her neyse e, bunları size gösterdim. Son bir defada şöyle bir e, Scar desenimiz varmış. Onu bir göstereyim sizlere. Hemen neredeymiş abi? Şöyle bir bakalım. Uğurlu P U B G sandığında olması gerekiyor. Şimdi dostlar bir adet Scar'ımız var. Scar desenli. E, şöyle hatta yükseltilebilir Scar'ımız var. Öyle diyeyim sizlere. Şöyle hemen öldürme duyurusunu göstereyim. Bu eskiden oyuna gelmedi mi Enver? Baksana şu öldürme duyurusu.
Geldi geldi.
Hani bunu e, sanırım vardı ya.
Allah her şeyi getiriyorlar ya.
Bak ama bu da güzelmiş ha. Yani Scar'ı bence aşırı şekilde beğendim. Bir de öldürme duyurusu güzel de şunlar ne acaba lan?
Oğlum bu ne lan?
Sandığına baksana.
Emoji mi yapıyor? Bu ne oğlum? Harbi emoji yapıyor. Ha, elbisenin emojisi.
Hani şey yok.
Tamam anladım.
Yok yok. S- Silahın ez- e, emojisi.
Silahın emojisi mi?
Lobiye, lobiye gelince yani biliyoruz ya.
Ha tamam tamam anladım anladım.
Lobide çıkarken onu yap.
Şu ne? Oy Enver. Abi acayip güzel ya. Bakın hem Scar'ı beğendim hem de bu aşırı güzel ya. Düşünsenize bir yerde düşman vuruyorsunuz hemen bundan çıkıyor. Yani bir de çok büyük ha Enver. Şuraya baksana. Oğlum bu ne lan? Acaba acaba şöyle mi Enver?
Güzeldir o ya.
Diyelim ki hani düşmanı vurduğunda şu mumlar acaba yanıyor mu lan orada da? Galiba yanacak yani.
Yanıyor yanıyor. Yok.
Burada yanıyorsa orada da yanıyordur ya. Ee, başka zaten dostlar fazla bir şeysi yok kankam. Dostlar sizlere hızlı bir şekilde arabaları nasıl alabilirsiniz onu hemen göstereyim. Bakın Scarlet'in hemen alt tarafında parçacık var dostlar. Buradaki parçacığı biriktirerek oradaki arabaları alabilirsiniz. Yanlış bilmiyorsam iki parçacığa bir ara-, araba alabilirsiniz. Öyleydi değil mi Enver? İki parçacığa bir araba geliyordu sanırım.
Aynen.
Buradan dostlar açarak parçacıkları biriktirip istediğiniz arabaları alabilirsiniz. Ama şöyle bir olay var. Üst seviyede kaç tane istiyor acaba? Ona bir bakalım. Üst seviyede kaç parçacık istiyor? Bir dakika U A Z'a bakacağım.
Üç, dört tane mi istiyor?
Ay altı tane istiyor. Yani bir seviyelikte, hani bir seviyelikte iki tane, iki seviyelik dört istiyor.
O var sadece altı tane ya.
Üç seviyelik dostlar altı tane istiyor kankam. Yani, yani nasıl yani aslında çıkartırsınız. U C'niz varsa kankam çıkartabilirsiniz ama P U B G Mobile olduğu için biraz zor diyorum ben. Her neyse dostlar sizlere araba desenlerini ve Scarlet'i gösterdim. Şimdi gelelim gameplay bir videomuz var. Şöyle izlemek istiyorsanız hemen bekliyorum kankam. O zaman hızlı bir şekilde geçelim gameplay'e. Sizler de hemen kankam araba nasıl, araç deseni nasıl yorumlarda kesinlikle belirtmeyi unutmuyorsunuz. Videoda beğeni atarsanız çok sevinirim. Hadi ge-, geçelim hızlı bir şekilde gameplay'e.
Five minutes later.
Oğlum bu yanımda abi bende render yok.
Uy, çok kasıyor.
Lan bende render yok ha. Lan oğlum yanımdaki adam nereye gitti? Bir şey diyeyim mi? Bak bu yanımdaki adam az önce havada uçuyordu.
Nope.
Dostlar gameplay videosu çekerken Serkan abiye denk geldik. Ya nasıl denk geldik harbi bilmiyorum. Şu an Pochinki'de ama benim oyunum o kadar kasıyor ki dostlar, yani hiçbir şey yapılmıyor. Ya bir yandan Discord açık, ekran kaydı açık, F P S'i şu an merak ediyorum var ya. Ben en iyisi şey mi yapsam dostlar, hani leşim yine bir ama bir tane A F K aldık oradan, neyse. Sona geldiğimde zıplasam acaba vururlar mı ya? Zaten bu eğlence maçı yani. Lan var ya nasıl denk geldik ya? Oğlum eğlencede bir hocamız ne yapıyor acaba ya? Eğlence yerinde. Elini mi ısındırıyor acaba? Dostlar oyun şu an çok kötü kasıyor ama yapacak bir şey yok. Alana gitmem gerekiyor. Lan solda baygın mı var? Aa harbi ha, baygın mı var lan o? Ha baygın değilmiş, tamam. Dostlar artık yapacak bir şey yok. Hocamız şu an dağıtıyor ortalığı. Hadi bakayım. Ben de ortalıktan yavaşça bir gitmem gerekiyor ama abi çok kötü kasıyor. Yapma be. Ay dur dur. Hemen bunlar acayip ses kasıyor. <laughs> Benim ses bug yapmam lazım. Lan oğlum ya inşallah ölmem ya.
Yapma be hocam, inşallah beni vurmazsın be. Ben şöyle zıplayacağım ya. Beni inşallah görür de vurmaz abi ya. Yapma be. Zaten oyun kasıyor ya. Hocam ne olur ya. Ya vurmasan ne olur? Şöyle zıplıyorum dostlar. Bakın şurada ama. Ay inşallah bir şey yapmaz. Dur bakayım silahları bir atayım da. Dostlar şu an Serkan abiyle teke tek kaldık. İnşallah vurmaz ya. Bak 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 orada orada. <laughs> Abi ne olur yapma ya. Serkan abi sesim geliyor mu abi? Abi ses geliyor mu?
Geliyor geliyor, duyuyor musun beni?
Abim nasıl?
Selamünaleyküm. Ses ses ses.
Aleykümselam abi, nasılsın, iyi misin?
İyi kardeşim, sen ne yapıyorsun?
İyi abi, abi ben de video çekiyordum ya. Abi sana nasıl denk geldik ya? Bir girdim baktım direkt senin öldürme duyurusu gördüm.
Allah Allah.
Abi nasılsın? Yayında mısın abi?
Ee, eyvallah kardeşim. İyi. Vallahi yayında değilim ya. Öyle bir ayar mayar deneme yapıyordum ya.
Ha.
Öyle rastgele bir eğlence gireyim dedim kardeşim.
Harbi mi abim?
Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi abi, biz de YouTube'a bir video çıkartmaya çalışıyorduk. Sonra denk geldik.
Sen o zaman beni vur o zaman.
Efsane oldu ya abim ya. Vurayım mı abi? Ama silahımı attım abi.
Vur vur. Vur, vur kardeşim.
Bana silah versene abi.
Ha,
Abi eklemen yok mu?
ha.
Arkadaş silah atsam ekler misin? Öyle bir şans yok mu?
Olur. Benim.
E, Ser- Serkan abi seninle video çekmemiz yok mu ya abi ya?
Var var. Bekle. Ha, ne zaman?
Video çekemez miyiz seninle? Ee, yani müsait olduğunda.
Müsait. Olur olur. Olur kardeşim.
Tamam abi eyvallah.
Yani ben şimdi ayar yapıyorum. Hani bugün değil de vur beni sen. Beni de ekle.
Tamam abi.
İsim neydi senin? Kabul edeyim ben orada.
Ee, YouTube Emre Y T abi. YouTube Emre Y T. Ben sana istek atarım abi.
YouTube Emre Y T.
Aynen sen beni eklesen abi.
Tamam. Tamam.
Sen de güzel bir video çıkartırız ya.
Tamam Emre'ciğim.
Tamamdır abim.
Tamam. Tamam.
Görüşmek üzere. Eyvallah abim. Kolay gelsin abi. Görüşmek üzere kendine iyi bak.
Hadi bol şans. Görüşürüz.
Eyvallah.
Sana da kardeşim.
Eyvallah.
Sen de eyvallah.
Dostlar güzel bir gameplay videosu oldu. Serkan hocamıza denk geldik. Oradan selamımız olsun. Abi o kadar heyecanlandım ki yani fazla bir kilim olmadı ama yine de videomuz güzel oldu. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Oyunun birazcık kastı ama yine de kusura bakmayın. Görüşmek üzere dostlar. Yorumları bekliyorum. Hadi bakalım. Görüşürüz. Bay bay.